Merhaba arkadaşlar, ben Rezan. Bugün sizlerle birlikte yine bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün mekanik klavye. Hemen kutu açılışına geçelim. Evet arkadaşlar, ürünümüz masada. Ee, kutuyu açmadan önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen geçelim kutu açılışına gençler. Hemen kutumuzu açmaya başlayalım. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum sizlere gençler. Ben bu ürünü iki gün üç gün falan denedim. Sizlere daha bir deneyim sunabilmek için. E, kutu açılışına devam edelim. Şöyle açalım. Ters açtık. Aha, açıyoruz. Şöyle e, klavye çıkartıyoruz. Kenara koyalım klavyeyi. Şuralarda e, bu ne? Bu kullanım kılavuzu gençler. Bu da garanti belgesi. Belge değil, bir kağıt vermişler. Üründen önce kutusuna bakalım gençler biraz. E, kutusunda turbo yazıyor. Mekanik hisli klavye ve pad. Şu pad e, alttaki pad yani bileğinizi desteklemek için. E, Rainbow yazıyor. Acaba R G B anlamına mı geliyor? E, pek bilmem. Şurada Q klavye yazıyor. Türkçe Türkçe tuş dizilimi yazıyor. on milyon dayanıklı tuş. on milyon. on milyon tıklasam acaba bozulur mu? <laughs> Herkesin aklındaki soru. <laughs> Ee, öyle bir şeyler. Şurada T R K on iki yazıyor. Markası. Markası değil, modeli. Başka arkasında aynı şeyler var. Burada pedin özellikleri, e, S C tuşun özellikleri, yani daha boş şeyler. Şunu kenara atalım. Ve klavyeye geçelim. Şunu da biraz patlatıp kenara atalım. Her videoda bunu patlatıyorum ya. Şöyle ürünümüzü açalım. Bunun adı ne oluyor gençler ya? Değişik bir şey. Ürünümüz bu şekilde gençler. Ürün e, hafif değil, ağır biraz yani. Hani kaliteli gözüküyor biraz. Şöyle tuşların sesini dinleyelim. Gördünüz. Gördüğünüz gibi. E, şurada bir ped var. E, ped mi denir buna? Ped denir galiba. E, e, bileğinizi koymak için gençler daha rahat bir kullanım sunuyor böyle. Şöyle kablosu var. Normal bir kablo. Gösterdiğim gibi. Arkasını göster bakalım. Arkasında iki tane ayak var gençler. Şurada kaymaması için bir ürünler var ama benim bir tane daha olması lazım. Kaybetmişim. Ne ara kaybettim lan bu ürünü? Şurada kayması için diye Ee, plastik bir şeyler var. Bir tanesini kaybetmişim. <laughs> Ne ara? Ayaklarını da açtık gençler. Ayaklarını açınca kayıyor. <laughs> Ne alaka? Kaymaması lazım ama belki bir tane kaybolmuş. O yüzden olabilir. Gençler bu klavye ışıklı olduğu için şimdi ışıklarına falan bakalım bir de. Kablosunu taktım gençler, şimdi ışığını birlikte bakıyoruz. Şurada ışık tuşu var. Basınca yanıyor. Bu kadar diyormuşum. Yok, bir de gençler bir tane daha özelliği var. Ee, nefes modu var gençler, bir de böyle. Yanıp sönüyor. Şu ışığı kapatalım daha iyi görün. Sizlere şöyle göstereyim. Nefes modu. Yanıp sönüyor. Şöyle normal modu var. Şöyle F N tuşuna basıp azaltıp e, artırabiliyorsunuz. Bu kadar da klavyemiz. Sizlere bir de bilgisayarı takıp e, oyun falan oynayalım. Evet gençler, sizlere deneyimi aktarmak için P U B G'ye girdim. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum gençler, alay etmeyin benimle çünkü çok oynamayı bilmiyorum. Yani nişan moduna girdik. O oradan girecek tabii. Biz en iyisi üste çıkalım. <laughs> P U B G videosu gibi bir şey oldu bu video. Adam arayalım. Gördüğünüz gibi gençler, klavye hoş bir şey. <laughs> Hoş bir şey. Nasıl anlatacaksam klavyeyi de. Şöyle space, şu koşma tuşu, sağ sol, shift tuşu. Benim eski klavyenin shift tuşu çalışmadı. O yüzden değiştirdim. Nerede? Öldü galiba. Ama şimdi sıkıntı olabilir. Scope var mı bizde? Bakalım. Yok tabii. Çünkü adam düzgün loot yapmadık. Şöyle taba basalım. Her şey çalışıyor mu? C T R L'e basıyoruz. Çıkıyor mouse şeyi, imleci. Kimse yok ya. Adam yok abi bir tane. Şöyle ses çıkartalım. Gelin beni öldürün ya. Video iki saat olacak böyle giderse. Adamlar şimdi bir de bu manyak ne yapıyor böyle? Aha sıktılar. Aa adamlar ama. Şimdi gençler nasıl öleceğim bunu göreceksiniz. Canım az.
As gençler öldük <laughs> ama <laughs> kendimi oyuna kaptırdım biraz. Öldür ya, öldür al. Evet gençler, gördüğünüz gibi klavyemiz bu şekildeydi. Yani oyunda akıcı bir klavye. Sesi de dediğim gibi güzel. Hissi de güzel. Bu kadardı arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Klavyenin linkini aşağı koyuyorum. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.